E, üç T L göndermiş baba. Ev.
He?
Amına koyayım, nereye gitti lan o?
Ne? Sen neyi okuyordun?
Furkan, Furkan'ı babayı evsunlanmışlar.
Ben anlamadım ki. Chat'te gülüyor
Amına koyayım baba. Siker kendine baba. Kalp. Seviyorum seni.
Sen böyle mi okuyorsun?
ee, Hamza Reis Asya, onu okudum. Car Telemos yazın tamam üç T L göndermiş. Yazın tamam sığmadı.
He?
Abi canım niye reklam yapacaksın ki?
Şuraya düşmüş de biraz yanlış bir yerde.
Niye reklam yapacaksın?
He?
Yayının
Nereye mi düşmüş?
Oradan bir... <laughs> Orada biraz yanlış
Ulan var ya bak bu...
Neyin reklamı?
Pazar var ya.
He.
Vallahi saçım maçımı yakar ha.
Ya canım.
Öyle öyle onlar. Öyle güçlü izlemedin mi? Menda Mendabur.
Hani?
Mendabur'u izliyor musun? Mendabur.
Hani lazer yok hani.
Mendabur. Orada yaptı ya o lazerle.
Hı hı.
Gördün mü?
Vallahi yaptı. Hani bir daha yap bir göreyim.
Baba şimdi şaşı kalacaksın göreceksin.
Bizim e, WhatsApp Pinga iki T L abi, saçlarına bakınca içim kıpır kıpır oluyor. Mutlu oluyorum. Şimdi otuz bir çek otuz bir çekmeye gidiyorum. Niye lan? Beni mi sikeceksin? Ne? Ha? Ha? Tamam.
İçin Enes Pınarlı yedi T L göndermiş. Oral komedi yapıyormuşsunuz. Olabilir. Ee, oral komediye ağzımızla, anal komedi yapanlara da götümüzle gülüyoruz. Hadi eyvallah, J-Rox'a selamlar demiş. Yakalamış çocuk. Yakalamış.
Nasıl yani?
Ee, Enes'cim teşekkürler. Ne diyorsun?
Şükrü Kaya ayağınıza geldi. Lütfen ayağınızı çekin.
Nereye çekeyim lan?
Kanka sağda bir otopark var, oraya çek.
Vallahi mı?
Evet. Memleket nereye bakayım?
Ortak benimki parka sığmaz ki, ne olacak halimiz? Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan? Kurban oldu.
Güle güle kullan.
Niye lan?
Kemal bir şey değil mi? Senden daha iyi yapıyor ha bu işi.
Haydi bakalım.
Bak bak, Mehmet abinin tanıdığı birini çektim.
Kim lan o?
Hazreti Ali az önce para attı ya.
Hazreti Ali.
Ali.
Alo. Evet abi.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi, cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Allah.
Malı. Ne gülersiniz ya? Ali.
Ya. Efendim abi.
Dur pardon. Yanlış şey gönderdim lan.
E, para mı gönderdin lan?
Yok yok. Şunu seni çizmişler abi de.
Bey, bu ne lan? <laughs> Lan bunlar manyak ya. Bunlar kafa kırık kırık.
He?
<laughs> Lan hakikaten de böyle olsam mı ne? Aa, fenomen olurum ha böyle
Vallahi
<laughs>
böyle.
ya,
Yallah. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Her şey iflas etmiş.
Her şey evet.
Her şey iflas etmiş ya.
Ee, bak şuna bir bakın.
Bak. Şuna bak. Bu fitil mesela.
Bak. E, göte sokuyorlar. <laughs> Yani şey makat yani şey Türkçesi makattan yapıyorlar.
He?
Bunun fitil var ya makattan.
<laughs> Böyle. Direkt bu. Bir kerelik bu.
Makat var ya makat. Bir ke
Bunu yaptın mı altın vurur zaten bu.
makattan yapıyorlar, iyileşiyor onu.
<clears throat> Evet, gördüğünüz gibi gerçekten hastayım. Gerçekten hastayım. Bu kadar üzerime gelmeyin.
Teyzemle ellerini öpüyorum. Biraz üniversitesinde okuyorum. Ne? Neresi? Biraz Zirs. Oraya.
Brazzers.
Ve aha, üniversitesinde okuyorum. Dua eder misin? Ee, ya yarın sınavım var. Ee, Kemal'ime selam. Aleyküm selam. Allah bereket versin. Allah'ım Allah'ım zihin açıklığı versin sana. İnşallah, inşallah, inşallah çok çok
Seninle. Kalp atıyorlar şu an bak.
Allah'ını sevdim. Ben nereye sallayayım? Buraya mı?
Merhaba. Yok.
iki bin dokuz yüz yirmi beşi vurmam lazım. Oldu, oldu. Ay amına koyayım. Niye gitmez bu? Çalıyor.
Aldığın o kalbi yerine koy lütfen
Bu on iki yaşındaki çocuk değil mi? He, şu zeki çocuk.
Ha.
heriflerinden. Pek emin değilsen aradığın aşksa en özelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, yok sen
Lan!
Ortalığı
olsan bari,
Kendimden geçtim lan.
yıkacağım bana, ne yapıyor?
Kendimden geçtim.
sen.
Dur gel gel otur. Otur. Bak burada burada burada. Otur otur. Bekle. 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 Al! <laughs> Vermiyorum lan. Vermiyorum lan. Vermiyorum. Vermiyorum, vermiyorum lan. Vermiyorum. Vermiyorum lan. Yürü. Allah.
Ee, çaydanlık. Bunu ben okuyamam senin yanında ya. Ayıp.
Kim olan hani?
Sen oku onu. Ha şu.
Buradan Alper'in amına koyayım selamını selamlar. Alper kim lan?
<laughs> Arka, Alperen.
Alperen kim? Hı?
Arkadaştır ya.
Arkadaşı mı?
Hmm.
Ya oğlum arkadaşına ne söylüyorsun amına koyayım ha? Manyak.
Taha altı reis az önceki donate gözükmedi ekranda, bu gözüküyor. Ekranda iki T L altı gözükmüyor abi.
Yazıyor şurada ya.
Nerede ya?
Aa bu ne? Has hosted yo with ye bir Bays.
Sen nereye okuyorsun?
iki. Aa bunu okuyorum bak, burayı okudum.
Bay Sikim'de değil onun adı.
Vallahi mi?
Bak Bay S iki Bay Siki de değil.
He? He? Vallahi benim de çok sikimdeydi. He. He. Ya he, baksana.
Etmeyeyim.
Seni seviyoruz. Allah'ını se Allah'ını seveyim seni.
Son olarak göbeğini giyeyim.
<laughs> iki bin yayıncı.
Ben de abi.
Kendine kendine iyi bak.
Göbeklerini yerim.
Allah'a emanet ol.
Sana da abi. Kemal.
Efendim.
Senin de sıçın <laughs> boş olayım.
O ne lan? Çok çok komik. Çok espri. <laughs> Ya oğlum sıçtın.
Sikik ya.
Oğlum sıçtın hepsini.
Aynen aynen diyorum ya.
Eray.
Efendim abi.
Durumun nasıl lan?
Vallahi öyle geçinip gidiyor. Sen ne yapıyorsun?
Amına koyayım, her gelen de burada geçinip gidiyor. Ne ayaksınız lan? He? Babaya he, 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 he. Ne oluyor oğlum? <laughs> He? Hadi hadi git. Hadi. Akar ya şırrık o. <laughs> He. Baba. Baba. Bu arada chat ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
<laughs> Hep öyle başladı her şey ama. Yusuf Yücel üç T L göndermiş. Abi bu sefer harbi yarrağa döndüm. Oğlum biz pardon. Ben
<laughs> Chat bir acayip ya.
Yusuf Yücel.
Yüzüme yağmur, vur yüzüme di, vur yüzüme.
Hayır. Nasıl yani? Hayır şimdi.
Doğru söylüyor Kemal, üçüncüye kalıyor.
Ha, evet, evet, Üçüncüye kalıyoruz. Aynen aynen doğru.
Aynen üçüncüye kalıyorsun.
Aha. Aha.
Oo, seks yapacağız.
Mehmet amca ne diyorsun? Mehmet amca ne diyorsun?
Yani şey şarkı.
Lo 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 aşane le le raşane.
Allah Allah.
Gitti amına koyayım, sahneye gitti. Ee, ee. Baba.
Alo. Alo. Umarım çimpi olay olmaz ya.
Ay.
Hayır ya. Hayır. Bir çimpiyi daha yaşayamam abi.
Sen gel gir dünyama.
O yüzden videoları beğenmeyi unutmayın. Yoksa yaşadığınız yeri bulurum, hayatınızın ızdırabı olurum. Bir de çan var ana sayfada, o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur.